Dünya Bayraktar T B ikiyi çözemeden Haluk Bayraktar yeni müjdeleri sıraladı. İki yeni SİHA geliyor. Ulusal ve uluslararası birçok firmanın en yeni ürünlerinin sergilendiği Saha Expo iki bin yirmi iki fuarı başladı. Savunma sanayi, sivil havacılık ve uzay sektöründe milli sistemler geliştirmek hedefiyle kurulan Saha İstanbul büyük ilgi görüyor. Fuarda Sabah T V özel açıklamalarda bulunan Saha İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, amfibi hücum gemisi sınıfına giren Türkiye'nin ilk gemisi olan T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabilen iki yeni SİHA modeli hakkında dikkat çeken açıklamalar yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen Saha Expo iki bin yirmi iki fuarı kırk bin metrekarelik alanda otuz ülkeden altı yüzün üzerinde firmanın katılımı ile gerçekleşiyor. İki tip yeni SİHA sistemi geliyor. T C G Anadolu'dan kalkacak iki tip SİHA sistemi var. Bayraktar T B üç ve Muharip İnsansız Savaş Uçağı, bunlar şu anda hızlı bir şekilde geliştirilme sürecindeler. Bu ikisi de T C G Anadolu'ya iniş kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde tasarlanıyor. İHA teknolojisinde Türkiye en büyük ihracatçı oldu. Bu tip SİHA Türkiye'nin insansız hava araçlarıyla yakaladığı bu ivmeyi çok daha ileri noktaya getirecektir. Zaten halihazırda İHA teknolojisinde ihraç edilen ülke sayısında Türkiye dünyada en büyük ihracatçı konumuna yükseldi.